3 günlük bayram tatiline gidiyoruz. Hayırlı bayramlar. Bayramınız nasıl geçti? Bayramda kaç TL harçlık topladınız? Yorumlara yazın bakalım. Geceden valizi hazırladım. Sabah olunca hemen giyinip yola çıktık. Nevşehir Kapadokya'ya geldik. Ve ilk defa geliyoruz. Bakalım neler varmış, neler yokmuş. Bu sefer her zamanki gibi tek başımıza villada değil, otelde konaklayacağız. Bakalım nasıl olacak. Tam böyle vardık ve yolda böyle midilli gördük. Hemen arabadan inip Halil'i bindirdik. Biraz korktu ama çok sevdi. Yemekte yedik ve şöyle otele giriş yaptık. Hemen size ufak bir oda turu yapayım. Bu odada biz kalacağız. Oda gayet geniş ve güzel. Bu arada tatil boyunca neler yaptığımızı storylerden izleyebilirsiniz. Hepinizi storylerime bekliyorum. Orada çok aktifim. Oda turu da yaptık ve sürpriz. Hatice ablam da bizim tam yan odamızda kalacak. Böyle çocuklar sarıldı. Biraz oturduk, dinlendik ve hemen bir çarşıya indik. Gezelim dedik. Herkes dondurma yedi. Ben de kendime bardakta mısır aldım. Biraz dolaştık. Daha sonra otele geldik. Hemen kendimize pratik çay yaptık ve çayımızı içtik. Sohbet ettik ve hop akşam oldu. Hemen bir akşam yemeği yedik. Günümüz böyle geçti. Bizi daha çok izlemek istiyorsanız buyurun storylere gelin. Hepinizi bekliyorum.